Tanrı Baba bir sabah uyanınca biz insanları düşündü nasılsa. Gitti pencereye. Kim bilir dedi. Belki de o gezegen yok olup gitti. Böyle dedi ama baktı uzakta, çok uzakta. Fı fı dönüyor dünya. Şeytan canım alsın dedi Tanrı. Alsın vallahi bir şey anlıyorsam bu dünyalıların tutumlarından. Ey benim minnacık yaratıklarım, ak ve kara, donuk ve yanıklarım dedi Tanrı en babacan haliyle. Sizleri ben yönetiyormuşum sözde. Oysa biliyorsunuz, Allah'a şükür, benim de sürüyle bakanlarım var. Şeytan canımı alsın dedi Tanrı. Alsın vallahi. Bu bakanları ikişer üçer atmazsam kapı dışarı. Boşuna mı kızlar verdim, şarap verdim size? Güzel güzel yaşayasınız diye. Nasıl olur da benim adıma orduların tanrısı dersiniz bana? Şeytan canım alsın dedi Tanrı. Alsın vallahi çocuklar. Bir tek orduya kumanda ettiysem bugüne dek. Bir de şu kara bücürler yok mu, şu kara bücürler? Burnum illallah dedi tütsülerinden. Yaşamayı oruca çevirmiş bu sofular. Benim adıma lanet yağdırmadalar. Verdikleri parlak vaazlara gelince bunlar benim için karanlık, Arapça, İbranice. Şeytan canımı alsın dedi Tanrı. Alsın vallahi bir şey anlıyorsam bu adamların dediklerinden. Tanrı Baba bir sabah uyanınca biz insanları düşündü nasılsa.